Sportaküs T V kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ercan ve bugün Sportaküs T V'de Rojhat'la birlikte güzel bir e, yayın olacağını düşünüyorum.
Derbi.
Kamera derbi. Bugün Fenerbahçe Galatasaray derbisini FIFA yirmi birde oynuyoruz.
Derbi var.
Ayarları şöyle kısaca göstereyim. Efsanevideyiz. altı dakikalık bir maç olacak. Yani galiba ilk yarısı altı, yani on iki dakikalık bir maç olacak ama canlı yayındakiler bu fazlasını izleyecek.
Evet.
YouTube'da sadece önemli anlar olacak. Derbi maçlarımızın e, skorları aşağı yukarı tutuyor. Yani kimi yeneceği falan aşağı yukarı.
Çok fe- evet fena değiliz o konuda.
Geçen sene mesela Galatasaray yendi bizde. üç sıfır mı? Öyle bir şey yenmişti. iki sıfır mı? Ee, gerçekten de Galatasaray yendi yani arkadaşlar.
Kaç kaç kaç. Hakikaten evet ama biz onu bir evet.
Hatta bize ya nasıl yenilmez Fenerbahçe diyenler olmuştu ama yenmişti. Bizde tutuyor yani.
Evet.
Bugün Rojhat Galatasaray yazı tura yaptık. Ben Fenerbahçe'yi aldım. Son zamanlarda çok sık geliyor ha Rojhat.
Evet ben Galatasaray ben de ama e, arkadaşlar çok şey olabilirler. <laughs> Memnun olmayabilirler. Bu sefer öyle olmayacak. Bu maç farklı olacak.
Bakalım. Bakalım.
E, arkadaşlar
Rojhat'ın ilk on birinde Luyindama'yı gördüm sanki. Donk.
Luyindama var. Ben şimdi bir kere oynattım Donk'u.
Donk.
Donk öyle gerçekteki gibi değil yani e, oyunda.
Beşiktaş maçını. Evet.
Yani o kadar da değil. Çok düşürüyor takımı. Çok ağır.
Mesut yedekler arasında bu arada.
Evet Mesut. Bende de e, Gedson yedekler arasında ama Muhammed'i çıkarttım ilk on bir.
Muhammed'ı evet.
Ee, Lines'in yerine de Getlin'i aldım.
Evet.
Direkt çıkarttım ama orta sahayı bu hemen bozmak istemedim. Gedson'u belki e, maç içerisinde oyuna sokabilirim yani.
Evet. Güzel bir yayın.
Getlin görüyor musun bak.
Yedin.
Seviyorum Rasta'yı ya, böyle Rastalı yapıyorlar ya.
Aynen. İnşallah güzeldir.
Vallahi.
Arkadaşlar hoş geldiniz yayına şu anda. Ve mücadele başlıyor. Evet Rojhat, başarılar.
Başarılar.
Bakalım nasıl oynayacak? Hep birlikte göreceğiz. Yedlin'i bugün Rojhat almış.
Evet.
Oynayıp oynamayacağı çok belli değil ama Rojhat al almak istedi, bir şey diyemedim.
Hareketler.
Ya Gedson'u da aldın mı yoksa?
Şimdi Feghouli. Yok, Gedson yedekler arasında.
Gedson'un da biliyorsunuz yetişip yetişmeyeceği var.
Evet yetişti tabii belli.
Yedlin oynayacak mı o da belli, belirsiz şu an biz videoyu çek.
Ya skor önemli. Çok da ama illa birebir
Oo, Samatta, Samatta, Samatta karşı karşıya. Samatta Muslera.
Muslera yemez oradan, yemez.
Muslera.
Geldi, geri döndü.
Adam
Gerçi hiç benzemiyor ama. <laughs> Azıcık benzeseydiniz bari ya.
vallahi öyle ya. Hiç ya FIFA birazcık benzet bari ya. Samatta arka direk Muslera.
Muslera yapma ya.
Muslera. Osayi Samuel geçti. Şimdi pas. Jose Sosa. Sosa nefis pas. Samatta vurdurmayan orada.
Çok güzel be.
Luyindama.
Luyindama vurdurmadı ama Sangare. Sangare'nin pası. Samatta. Şutu Muslera. Güzel.
Of, evet. Güzel maç beyler. Güzel maç bizi bekliyor.
Luyindama. Pas. Yedlin. Sofyan Feghouli. Sofyan Feghouli geçirtmedik. Sofyan Feghouli.
Harika.
Şimdi Yedlin. Yedlin pası aradan.
Belhanda. Belhanda. Belhanda yap ortaya arka tarafa. Vur. Oh be.
Altay. Güzel müdahale Altay'dan.
Ah be Emre.
Altay'dan güzel müdahale. Hemen eliyle. Serdar Aziz. Yedlin'e doğru ama Yedlin orada yoktu. Şimdi haber oldu pastan. <laughs> Sofyan Feghouli.
Şimdi Feghouli.
Sofyan Feghouli gidiyor. Sofyan Feghouli. Oha.
Evet. Yap ortanı. Arka taraf. Vur ona ah be.
Sangare. Emre Kılınç mı orada?
Evet Emre koştu oraya.
Onyekuru nerede oynuyor?
Onyekuru da orada oynuyor da.
Her yer, nasıl yani? İki adam aynı yerde mi oynuyor?
O da oraya sarkıyor. Şimdi arka tarafa. Vur ona. Ne yaptın be? Hadi.
Jose Sosa, Luis Gustavo. Pası Samatta. Samatta, Emre Kılınç pası. Şimdi Galatasaray baskısı. Younes Belhanda, Sofyan Feghouli, Belhanda. Belhanda'nın pası.
Evet. Feghouli. Vur ona. Feghouli ah be.
Dışarı vurdu.
Ama çok güzel atak yaptı.
Aynen. Vallahi güzel atak yaptı ama olmayınca olmuyor. Şimdi Osayi Samuel. Samatta'ya doğru. Samatta gidiyor. Samatta gidiyor. Samatta gidiyor. Samatta Muslera.
Uf.
Samatta çok iyiydi. Muslera'nın dublörü kurtardı. <laughs>
Dublörü bile iyi adam. <laughs>
Of. Ben de ben de ben de. Nerede? Caner Ortaç.
Kim o? O kim o?
Valencia. Enner Valencia. Küfürle çalışıyor kendileri. Gustavo. Ozan Tufan.
Al, al onu, al onu.
Müthiş müdahale. Luis Gustavo'dan. Gustavo. Gustavo müdahalesi.
Çok güzel aldım şimdi.
Henry Onyekuru'dan koşu var. Onyekuru Sangare.
Ah be.
Jose Sosa kendine pas attı. Jose Sosa.
<laughs> Aynen kendisine pas attı ama yani. <laughs> Ben beklemiyordum böyle bir pas yani arkadaşlar.
Ay. Aynen arkadaşlar.
<laughs> Şimdi
Samatta, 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 Samatta olmadı. Henry Onyekuru. Pilav üstü kuru. Of, güzel çalım attı Onyekuru.
çok güzel.
Şimdi pası nereye? Mustafa Muhammed pası. Şimdi Onyekuru.
Çok güzel.
Onyekuru Luis Gustavo.
Oh be. O nasıl bir top almadır ya.
Luis Gustavo gerçekte de yapıyor bunları.
Yani gerçekte yapıyor, burada beklemedim yani, açık, açık konuşayım.
Mesut topu kesti. Mesut bravo.
Harika.
Bravo, bravo Mesut.
Evet şimdi. Çok güzel. Belhanda vur ona. Belhanda ah be.
Altay güzel kurtardı.
Belhanda.
E ne? Ne faulü?
Faul vermiş. Faul vermiş. Ben de korner diye bastım hızlı hızlı. Ama şimdi Belhanda.
Abi ya. Eyvah. Pas açmaması lazım. Eyvah.
Belhanda. Belhanda.
Eyvah.
Belhanda. Direkt. Direkt. Direkt çocuklar olmadı. Olmadı.
Samatta. Osayi Samuel Fenerbahçe çıkamadı yine.
Top bende.
Aa, bunu bildim. Bu niye olmadı? Hani bilmek işe yarıyordu hocam. Yok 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 yok.
Bravo Osayi Samuel'e nefis, nefis pas. Osayi Samuel. <laughs> Osayi Samuel.
Alırım alırım.
Muslera'ya daldım.
Çok güzel, şimdi Saracchi ile çıkıyorum.
Ay. Aleykümselam Eren.
Saracchi. Saracchi müthiş pas.
Emre Kılınç.
Emre. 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 Emre hadi Emre çalım. Faul.
Zalai.
Faul hocam.
Hiçbir şey yok.
Penaltı. Bırakmam.
Pa Oha.
Bırakmam hocam. Çok güzel.
Eyvah. Muslera. Muslera'nın pası güzel. Yayın açılalı bir on beş on altı dakika oldu. Zaten tek maçlık bir yayındı. Biraz geç kaldınız ya.
E, aa.
Thiam. Neyse e, yayınlanacak zaten yarın. Yarın izlersin zaten kalan kısmı.
Olmadı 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 hocam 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 bırakmam.
Arka direk Mesut.
<laughs> Vur ona vur ona, ah be ah be.
Mesut'tan önce Marcao. Ulan Mesut'u orta açtık ya. Mesut'u orta açtık ya. Thiam.
Evet çok güzel. Şimdi ah be ah be hocam.
Bravo bravo bravo. Tek top. Mesut. Mesut aldı. Mesut gidiyor. Mesut gidiyor. Mesut Özil Muslera.
Muslera Muslera.
Ulan bu adam da. Mesut Özil. Caner'in ortası. Samatta arka direk. Zalai. Osayi Samuel.
Bırakmam.
Eyvah.
Bırakmam Belhanda.
Eyvah.
Şimdi Onyekuru. Hadi çocuklar. Çok güzel çıktı. Şimdi bir pas. Onyekuru'nun önüne. Müthiş. Onyekuru. Onyekuru. Bu bana bir golü hatırlattı. Bu bana bir golü hatırlattı. <laughs> İşte Kadıköy'de olacak olanlar bunlar. Ama gerçekten gerçekten yani şu pas müthiş ya. Muazzam bir pas attı ya gerçekten. Burada Ercan'ın açacağını biliyordum. <laughs>
Güzel goldü.
Gerçekten harika.
Güzel goldü ama yani kötü oldu bu golü yemem ya. Yani beklemiyordum bu golü. Birlik ve beraberliğe en muhtaç olduğumuz anda golü yedik. Mesut Özil'le geliyor. Şimdi Fenerbahçe. Mesut Özil. Mesut gidiyor.
Aa.
Mesut gidiyor. Mesut gidiyor.
Bırakma bırakma.
Penaltı. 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 Mesut Özil. Penaltıyı söktü aldı Mesut Özil.
Hocam ya.
Topun başında Jose R. Or neydi bu adamın adı? Şöyle bir deneyelim. Anladım. İnşallah anlamışımdır yani. Jose Sosa. Jose Sosa.
Kurtardım. Kurtardım. Muslera. Lan lan top çıkmamış.
Muslera kurtardı.
Devam devam devam. Evet.
Uf ya. Her şeyde her şeyin tekrarı. Bu hafta Muslera'nın kurtardığı penaltıya benziyor falan.
Şimdi Onyekuru yine yaptı yapacağını.
Yani var ya, Sangare çıkıp alabilir miyiz dediğim anda kaybettik ya.
Of, çok kritik, çok kritik.
Taylan Antalyalı. Şimdi Mustafa Muhammed. Boşluk Thiam.
Eyvah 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 eyvah. Eyvah eyvah. Yok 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 yok.
Mesut Muslera. Abi ben bıktım ya. Bu niye öyle vurdu o salak?
Bilmiyorum bilmiyorum.
Yani sizse kendi, yani eğer bu videoyu izlersen <laughs> yani sana demedim yani.
Emre. Onyekuru çok güzel çıkıyorum yine Emre ile. Emre. Emre at pasını Babel.
Bu ne hocam ya?
Babel. Babel. Babel müthiş çekti mi? Yani yok, müthiş çekmemiş.
seksen dördüncü dakika. Luis Gustavo.
Güzel. Etobo çok güçlüsün.
<laughs> Çok
Şimdi Belhanda baktı kaleye. Belhanda çok güzel çekti topu. Çok da güzel çekmemiş arkadaşlar. Ben öyle zannetmişim. Neredesin? Çok güçlü Etobo, neredesin? Şimdi Luyindama, ah be.
Lan koşsana be. Ulan Muslera ya.
Şimdi topla çıkacağım.
Bizi bitirdin ya.
Topla çıkacak mıyım? Evet, topla çıkıyorum. Çok mu? O kadar da değilmiş. Eyvah eyvah. Eyvah, çıkartmayın onu. Kim o?
Mesut Özil Cisse'ye doğru.
Sizde. Yok yok, bırakma. Marcao. Şimdi en yukarıda Onyekuru.
Emre Kılınç, Onyekuru.
Onyekuru güzel hareket. Yine de geçti.
Lan lan. İnanmıyorum. Aldım.
Ah be.
Bravo. Verdim.
Bırakmam.
Veremedim. Aldım. Alamadım. Attım. Atamadım.
Emre, Emre. Ah be. Bırakmam.
Şimdi pas.
Ah be.
Samatta. Cisse. Cisse. Hocam faul. Faul.
Yedlin.
Faul. Faul.
Yedlin tut. Çok güzel. Muslera vur ileri. Kime doğru?
Offside.
Yok offside. Ah be, Emre'ye geliyordu ya.
Hocam bitirme. Hocam bitirme.
Şimdi Babel. Babel.
Ya bitti ya.
Tekrar Babel. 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 Ah be.
Offside değil mi hocam? Offside'sa niye bu dakikamdan yiyorsun hocam?
Offside'miş.
Ya bu ne ya?
Çok güzel topu yine ben aldım.
Geç.
Belhanda. Ah be, geçemedi. Hocam bitti maç. Hocam maçı bitirdi. İşte Kadıköy'de olacak olanlar.
bir sıfır yenildi.
Ama bir sıfır ama arkadaşlar golü izleyin, golü ya.
Ben yani
Gerçekten müthiş bir gol attım yani. O golü tekrar izleyebilir miyiz? <laughs> Güzel maçtı gerçekten.
evet, güzel goldü.
Ee,
Yani yani açıkçası yani ben daha etkili oynadım da Muslera'yı geçemedim ya. Muslera penaltı kurtardı. Karşı karşıya kurtardı.
penaltı aynen.
Bilmem ne kurtardı. Lan nasıl bir Muslera'ymış bu ya?
Gerçekten müthiş.
Beni bitirdin be Muslera. Bu arada yayını YouTube'dan açmayı beceremedik arkadaşlar.
on yedi
Kusura bakmayın, bantı izliyorsunuz. Canlı yayın izleyemediniz YouTube'dakiler. Twitch'tekiler şanslı. Azınlık olabilir Twitch'te şu anda ama olsun. Ee, onlar şanslı.
şans.
Ee, arkadaşlar Elbu ne alaka? <laughs> Bugün bu videodan sonra bir de şey videosu gelecek.
Evet.
Gedson Fernandes, e, İrfan Can Kahveci videosu gelecek ama o canlı yayın olarak yayınlanmadı.
Evet.
E, onu biz kayıt olarak yaptık. Bilginiz olsun arkadaşlar.
Evet.
Onu da öğleden sonra izleyebilirsiniz saat üç sularında. Onu da mutlaka izleyin diyorum. Rojhat, tebrik ederim.
Yani evet. Kadıköy'de önemli bir galibiyet yani.
Biraz mikrofona doğru gel de sesin duyulsun.
Tamam, Kadıköy'de önemli bir galibiyetti. Bir de gol çok manidardı. Hani geçen seneyi hatırlatmış olabilir Galatasaraylı arkadaşlara.
Evet ya. Gol çok güzeldi.
Ee, yani kaleciyi de geçtim falan ya böyle.
Maçın adamı da Onyekuru ya.
<laughs> Yani.
<laughs> Ee, güzel bir karşılaşma oldu burada. İnşallah gerçekte de dostane bir karşılaşma bizi bekliyordur. Rojhat'a geldiği için teşekkür ediyorum. Herkese teşekkürler. Olur ya belki görüşemeyiz. Günaydın, iyi günler ve de iyi akşamlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Radamel Falcao.
Evet, vur artık.
Radamel Falcao.
Vur.
Falcao. Çok iyi. Sapınaru. Sapınaru. Hocam. Hocam. Sapınaru. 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 Sapına kadar. Sapına kadar.
Sabaha kadar buradayım bugün. Sabaha kadar.